Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik. Kıymetli arkadaşlar, Rabbimiz bize hayat verdi. Bizi en güzel şekilde yarattı. Üstün ve onurlu kıldı. Yiyeceklerimizi hayvanlar gibi yere eğilerek ağzımızla değil, ellerimizle yememizi sağladı. Biz hiçbir şey bilemezken verdiği çeşit çeşit duyular, düşünce ve duygular sayesinde her şeyi daha iyi anlamamıza yardım etti. Konuşmayı, yazmayı bilmediklerimizi öğretti. Yeryüzünü bizim için dinlenme mekanı yaptı. Gökyüzünü bir çardak gibi üzerimize gerdi. Dünyada rahat yaşayalım diye gökten yağmur yağdırıp bizim için çeşitli bitkiler, meyveler yetiştirdi. Yiyip içtikten sonra yatıp dinlenmemiz için bize uyku verdi. Daha neler neler bağışladı arkadaşlar. Bize sayısız nimetler lütfeden Yüce Rabbimiz bunlar karşılığında duyarlı olmamızı istedi. Bize verdiği bu nimetleri hatırlamamızı, onları iyi yolda kullanmamızı, sorumluluğumuzun farkına varıp yalnız kendisine kulluk etmemizi, nimetlerine şükretmemizi istedi. Şükredersek nimetlerini fazlasıyla vereceğini belirtti. Dünyada faydalandığımız bu nimetlerden ve zevklerden ahirette mutlaka hesaba çekileceğimizi de bildirdi. Sahip olduğumuz bunca iyilikler karşılığında gerektiği şekilde kulluk etmediğimizi, kendisine pek az şükrettiğimizi de hatırlattı. Kıymetli arkadaşlar, Allah'a şükretmenin çeşit çeşit yolları var. Bunların en üstünü Rabbimize ibadet etmek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam farz ibadetler ile yetinmeyip onların dışında nafile namazlar kılar, hatta bu sebeple ayak tabanları çatlar, baldırları şişerdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetli eşi Hazreti Ayşe annemiz, geçmiş ve gelecek bütün hataların bağışlandığı halde kendisini niçin bu kadar yorduğunu öğrenmek istedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı diye cevap verdi. Böylece Allah'a ibadet etmenin en üstün bir şükür olduğunu bizlere öğretmiş oldu kıymetli arkadaşlar. Allah'a şükretmenin bir yolu da onu zikretmektir. Dil ile, kalp ile ve beden ile anmaktır. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i okuyan kimse Allah'ı dili ile zikreder. Kainatta biz fark etmesek bile her an sergilenen ilahi sanatlar vardır. İnsan bunları görür, üzerinde düşünerek onları yapan sanatkara ulaşır ve o zaman Rabbimin benden istediği veya yapma dediği her işte ben anlasam da anlamasam da mutlaka sayısız hikmetler vardır diyerek Allah'ı kalbiyle zikreder arkadaşlar.
Böyle bir şuur ve anlayışa sahip olan insan elini, ayağını ve diğer organlarını Allah'ın istediği şekilde kullanarak Allah'ı bedeniyle zikreder. Hem diliyle hem kalbiyle hem de bedeniyle Allah'ı zikreden bir kimse Allah'a karşı şükür görevini yerine getirmiş olur arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam zikrin en faziletlisinin La ilahe illallah, duanın en faziletlisinin de elhamdülillah demek olduğunu bildirir bize. Kur'an-ı Kerim'in Elhamdülillahi Rabbil Alemin, yani alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun diye başlaması bunu gösterdiği gibi her işe Allah'ı hamd ederek başlamanın uygun olacağına bize işaret eder. Çünkü elimize aldığımız, üzerinde yürüdüğümüz, gözümüzle görüp kulağımızla duyduğumuz hiçbir şey bizim değil arkadaşlar. Hatta bu şeyleri tutan el, onların üzerinde yürüyen ayak, gören göz, duyan kulak da bizim değil. Arkadaşlar, beş para vermeden sahip olduğumuz bütün bu nimetler Allah'a hamd etmeyi gerekli kılar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiğine göre Rabbini zikredenle etmeyenin farkı diriyle ölünün farkı gibidir. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim de kendisi gibi Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetik. Allah'ım seni anıp zikretmek, nimetlerine şükretmek, sana layık ibadet etmek için bana yardım eyle diye dua etmemizi ister ve bize pek çok dua ve zikir öğretir arkadaşlar. Bir şey yiyip içtikten sonra elhamdülillah diyerek Allah'a teşekkür etmeyi tavsiye buyurur. Yeni bir elbise, gömlek, hırka, ayakkabı giyince, sevindiren bir haber duyunca, bir sıkıntıdan kurtulunca, dert ve sıkıntı içinde bir adama rastlayınca, sevdiği, hoşlandığı bir şey görünce, kısacası bir nimete nail olunca, bu nevi lütufları sebebiyle Allah'ı hatırlamayı ve ona hamdimizi, şükrümüzü sunmayı ve böylece o nimetlerin şükrünü ifa etmeyi öğütler. Kıymetli arkadaşlar, çünkü sıkıntıya sabretmek bir hayır olduğu gibi sevinince şükretmek de bir hayırdır. Allah'a hamd etmek ve şükretmek meleklerin devamlı surette yaptığı zevkli bir görevdir. Kur'an-ı Kerim'de arş-ı alaya yüklenen melekler ile arşın çevresinde bulunan melekler Rablerinin sınırsız ihtişamını hamd ile anarlar. İnsan da Rabbine hamd ve şükrünü sunduğu zaman beşeri özelliğinden adeta sıyrılarak melekleşir. Allah'ın rahmetine ve merhametine yakınlaşır. Herkes sahip olduğu nimetlerin önemini ve kıymetini düşünerek kendisine bağışlanan lütuflara şükretmeli. Belki de insanın az şükretmesinin sebebi büyük nimetler içinde yüzenlere bakarak daha az nimetlere sahip olduğunu sanması. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda tavsiye ettiği gibi İnsan zenginlik ve yaratılış bakımından kendisinden üstün olanlara bakıp yerinmemeli. Bir de dönüp kendisinden daha zor durumdakilere bakmalı ve böylece sahip olduklarının değerini anlamalı. Kısacası aza da çoğa da şükretmeli arkadaşlar. Çünkü aza şükretmesini bilmeyen çoğa da şükretmez. Değersiz gibi görünen bazı nimetler kaybedilince onların ne büyük nimetler olduğu daha iyi anlaşılır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey yediği zaman bizi yedirip içiren, boğazımızdan kolayca geçiren ve ona bir çıkış yolu gösteren Allah'a hamdolsun diye şükrederdi. Böylece ihtiyacını kolayca gidermenin bile büyük bir nimet olduğunu hatırlatırdı. Herkes sahip olduğu nimetleri bir bir düşünmeli, ne kadar çok şükretmesi gerektiğini anlamalı. Arkadaşlar, hepimiz sahip olduğumuz nimetleri bir bir düşünmeliyiz. Ne kadar çok şükretmemiz gerektiğini anlamalıyız. Allah'ın verdiği nimetleri hatırlayıp anmak bile bir şükür tarzıdır. Kıymetli arkadaşlar, kolayca ulaştığımız nimetler o kadar sıradanlaşıyor ki onu nimet olarak bile düşünemiyoruz artık. Mesela evlerimizde musluklardan akan temiz suyu bir düşünün. Ve bir de suya ulaşmak için metrelerce değil arkadaşlar, kilometrelerce yürüyüp su taşıyan insanları bir düşünün. Gelin bizim için sıradan hale gelmiş, aslında başkalarının zorluklarla ulaştığı diğer nimetleri düşünüp kıymetini bilelim ve şükredelim Rabbimize. Allah'ım bizleri elindeki nimetlerin farkına varan, kıymetini bilen ve şükrünü eda edebilen kullarından eyle. Amin.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik. Rabbime emanet olun arkadaşlar.